Selam arkadaşlar. Zirve adamı zirvelerde yeni bir macerada beraberiz. Mükemmel bomba bir define işareti. Yine mükemmel bir anlatım olacak. Videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bir hayvan kafası yapılmış. Bir at kafası değil mi başkan bu?
Evet, at kafası bak, kafayı bükmüş yere yat.
Şimdi boyun kısmına kadar şimdi başkan bak net olarak size gösterecek. Boyun görüyorsunuz. Oradan gidiyor kafatası. Oradan geldi burun. Burunu görüyor musunuz? Burundan tekrar boyuna. Ne, ne kadar net yapılmış. Göz başka. Görüyor musunuz gözü? Böyle figürleri bakın size bir şey söyleyeyim mi? Böyle güzel bir figürleri sadece zirve adamında ve Define İşaretleri Atölyesi kanalımızda bunları görebilirsiniz. Görüyor musunuz? Net olarak görüntü burada. Ben buradayım zirve adamı dedi. Çene kısmına bak başkan, nasıl ya net ya. Bu kadar net ki mükemmel bir işçilik yapılmış. Arkadaşlar bomba bir sinyal aldık, aldık. Mükemmel bir değerli veriyor değil mi başkan?
Çok güzel, harika.
Boşluk da veriyor.
Boşluk da var, çok değerli de veriyor.
Çok mükemmel bir işaret. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada net olarak he, mükemmel ya.
Başkan buraya ne boynu ne yapmış ya. Tam.
Şöyle bir çekil başkan. Bak şurayı bakın. Bak bak başkan. Burada mükemmel bir işçilik. Ne diyorsun şuna?
Şuraya bak ya.
Ağız, çene. He?
Tam net, çok hiçbir şey şey, tam net.
Vallahi ben arkadaşlar ne diyorsunuz? Bir yağlı boya ressamı gibi bunu adam burayı çizmiş yapmış ha.
Öyle oturmuş ki.
Bunun erime fotoğrafını çiz. Açık attırmada ihaleye sür.
Aynen, aynen.
Kayaya yapılmış bu.
Çok güzel yapmışlar.
Şuna bakın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burayı başlıyoruz. Devam edeceğiz.
Başkan, metal burada.
Metal var mı?
Tam burada bak metal.
Tamam devam.
Boşluk da var ama metal var. Şöyle bakayım. Evet. Burada. Boşluk. Burada başkan. Tam burada.
Aşağıya bir at daha vur başka. Aşağıdan gelelim bakalım aşağıya doğru boşluk var mı? Onu merak ettim.
Evet. Tamam aşkım.
Görüşelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu at kafası gibi yapılan taşın altında mükemmel bir veri aldık. Görüyor musunuz? Bir boşluğun içinde görüyorsunuz metalı tespit ettik. Küp de olabilir. Bir kayanın altında küçük kayayla kapatılmış bir boşlukta da olabilir arkadaşlar. Mükemmel arkadaşlar. Burayı şimdi devam, burayı şimdi devam ediyoruz. Evet. Macera başladı. İyi seyirler arkadaşlar. Bakalım nasipte burada bir e, ufak bir boşluğun içinde metal tespit ettik. Aşağı taraftan da bir oda gibi bir içeri giren tünel gözüküyor. Derin mi o başka?
Derin de şurayı bir açmam lazım.
Kayada işçiliği görüyor musunuz arkadaşlar? Nasıl kesilmiş değil mi?
Yani dümdüz.
Dümdüz boyun. Göz zaten net yapılmış görüyorsunuz.
Bak nasıl çıktı kafa.
Bunu tamam. Şöyle bir görüntü alalım. Şu şekilde alalım. Görüyorsunuz. Oh, şöyle. Mükemmel ya. He?
Çok güzel ya.
Ne işçilik yapmış adamlar arkadaşlar ya. Siz ne diyorsunuz?
Arkadaşlar böyle işaretleri yakalıyorum sizin için. Size gösteriyorum bu tarihi, keşfi, macerayı, böyle işaretleri keşfediyoruz. Bu videoda eller çalışsın arkadaşlar, beğeni atılsın. Beğeni atılmasını sizden rica ediyorum. Niye diyorsanız çok mükemmel bilgiler paylaşıyoruz ama videolara beğeni gelmiyor. Buna anlam veremiyoruz.
Nasıl sıkıştırmış buraya kafayı.
Taş mı çıktı orada?
Evet.
Hmm. Neyle yapamam bunu?
Ben ne yapacağım da şey diyorum. Nasıl bir bağlayacağım.
O taş sökmeden yapamam.
Şunu sökmem lazım.
Çekiciyi bağlayacaksın sen. O da mı? O yer değil mi? Kapatmış onu ya. Öteki de sallanıyor ha.
Bir tutsa belki oynatır da.
Çok sert diyor. Yıllar geçmiş tabii.
Altı boşluk bak bura.
Ya boşluk o taş da sallanıyor. O taş çıkmadan olmaz başka. Çekiciyi bağlasan çekemeyiz bunu. Onun yüzden diyorum ben.
He. Burada çıkacak.
Oraya girer mi şey peki altından kayış?
Şuradan mı?
Hı.
Biraz açtık da.
Girer mi? Ya iyi onu tutsun çeksin. Hı? Ne diyor?
Şurayı açarsak girer.
Hı?
Şurası boşaldı da.
Evet. Bakın arkadaşlar. Başkan buraya bak göster. Şurayı açınca ne çıktı? Bakın.
Bu ne?
Burada da bir kesme. Bir yılan kafası çıktı değil mi?
He başka.
Şuraya bakın arkadaşlar.
Aynen tam tam yılan kafası.
Görüyor musunuz? Bakın. Bir kertenkele kafası gibi de değil mi?
Aynı yılan yılan kafası da.
Şöyle. Aynı şöyle net olarak ben buradayım dedi. Bak. Ben buradayım dedi. Şurayı görüyorsunuz zaten net. Bir takmam kayışı tabii bunu çekeceğiz arkadaşlar. Takabilirsek çekemeye çalışacağız bunu, değil mi?
Takar mı onu başka?
Vallahi bunu deneyeceğiz de. Tam tutsa belki.
Tutsa çekeriz değil mi?
Vallahi işte şurası biraz sıkıntılı da.
Burası sıkıntı be.
Şöyle. Şöyle.
Hmm.
Belki çekeceğiz böyle.
Bakacağız evet.